I'm just calling to say I.
Selamünaleyküm dostlarım. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Dostlarım normal şartlarda bugün size çok güzel bir video çekecektim. İşte kutu açılımı yapacaktım. Belki dedim yeni gelen bu General Ruffs, General Ruffs'tı galiba. O karakteri çıkartmaya uğraşacaktım. Bir de tek olmayan karakterim Amber. O iki karakter için kutu açılımı yapacaktım. Ya ne kadar eksiğim varmış ya. Benim birkaç tane de aksesuarlarım eksik dostlar. Her neyse. Sonra öğrendiğim kadarıyla dostlar bu yeni gelen Brawl Pass'te seviye otuza geldiği zaman, yani şurası neredeydi o? Hemen bakıyoruz. otuza gelmeden bu karakteri çıkartamıyormuşuz. E şu an benim de durumum olmadığı için bu videoyu ertelemek zorundayım. Ama birkaç gün içinde yine inşallah çekeceğiz. Kutu açılımımızı da yapacağız. O yüzden şimdilik sezona pek değinmiyorum dostlarım. Dedim size bugün KÖTÜ Gene ile dedim ödül avı haritasında. Ödül avımız neredeydi? Bugün dostlarım o yüzden KÖTÜ Gene ile KÖTÜ Gene, Kötü Cin. O yüzden dostlarım bugün Kötü Cin karakteriyle ödül avı haritasına yakın e, takım arkadaşlarımıza destek olarak güzel maçlar çıkartmaya çalışacağım. Dedim hani farklı bir şey olsun, hep hesaplaşmadan gitmeyelim, işte savaş topundan gitmeyelim. Mümkün olduğunca sizlere bütün haritalardan çekmeye çalışıyorum. Umarım keyifli vakit geçirirsiniz dostlarım. Hadi şimdi hızlıca maçlarımıza geçebiliriz. Spikey ve Poco. Poco da destek karakteri, ben de destek karakteri olacağım. Spikey sana yük çok düştü. Dur kanka. Gel kanka gel gel yakınıma gel. Ben şuradan biraz darlayayım onları. Poco gelecek misin kardeş? Niye sattın bizi? Seni çekeceğim. Ya benim çocuklar sattı beni ya. Oto sıktık. Dostlar ben size ama destek olacaktım. Çekemedim onu. Spikey bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Bak şimdi bir gelecek. Oo çok güzel. Kanka sizin biraz önce önde durmanız lazım ki ben size arkadan destek olabileyim. Kimi çekeyim? Şu Pem'i çekeyim mi? Onun taretini yıkmamız lazım. Ben tek başıma oynuyorum ama olmaz ki böyle. Şu tareti yık bari ya hayrına. Sen gel. Hele kuçu kuçu. Bak bak şurada saklanıyor adam. Her yere taret attırıyor. E mübarek. Ben yeniyorum kardeşim. Hiç umurumda olmaz. Çekemedik. E biz kazanıyoruz. Siz üstümüze gelmediniz. Pen'i de bir kere öldürmemiz yok mu? Mük. İlk maçımızı çok güzel bir şekilde kazandık.
Yanımızda Poco, B. Güzel bir takım. Karşı tarafa bakamadım pek fazla. Hadi bakayım. Orada da güzel. Süpersin kanka. Şuna bir tane yedirmen yok mu? Yapma be. Nasıl öldün ya? Poco cansın kardeşim. Ben sana, sen bana destek olacağız bugün. Oto sıkma, oto sıkma. Bekle kardeş, bekle, bekle. Şunu bir çekmem yok mu? Aa, arıcık buraya girdi. Arıcık neredesin arıcık? Oto sıkma, oto sıkma. Şu arıyı, arıyı hemen ağzını bunu kırıp geliyorum. Mük on dokuz on üç öndeyiz. Şu arıyı ben bir çekmem yok mu? Hop hadi be. Nasıl bir hareket yaptın kardeş ya? on dokuz on altı. Kanka ben vuruyorum ha. Çok güzel, donduramadı. Şuradan bir vuramadım ya. Kardeşim gel sen, hayırdır? Yürek mi yedin darlayıp duruyorsun? Yürek yemiş. Kanka dur, ölme ölme, kaybederiz dur. Çok güzel, onu da aldık. Araya bir tane daha vurdum. yirmi üç. yirmi üç yirmi iki öndeyiz. Gel gel gel, gitme, gel gel gitme. Yani son saniye temiz. Mortis. Mortis kardeş, oynamayı biliyorsan bu maç bizde. Yanımızda gene B'cik var. Oo, bütün herkes karşıdan geldi. Kanka beni öldürmeyin. Canınızı yerim. Ben size destek olacağım. Ama ben öldüm. İlk ben öldüm. O da güzel. Hemen destek kuvveti olarak geldim yanınıza. Hiç vakit kaybetmeden. Şuradan ben bir onlara saydırmam yok mu? Mortis. Mortis yapma be. Şunu bir, şunu bir çekmemiz yok mu? Mik mükemmel. Yine güzel çektim onu ya. Sen gel. Adamsın. Gel kanka, destek olayım sana. Şu Piper'ı bir daha çekmem yok mu? Bekle sen, bekle. Öldün mü? Ölmedin. Kardeşim biz yeniyoruz. Siz gelmeyin isterseniz. Sorun değil. Birazcık hemen cephaneliği doldurmamız lazım. Biz yeniyoruz. Onlar kaybeder. Adamsın Genie. Şey, adamsın B. Kardeşim gel gel. Yeniyoruz zaten. Bırak üstümüze onlar gelsin ya. Seni bir çekemedim ya. İçimde kaldı. Hadi be. yirmi bir yirmi dokuz. otuz üç yirmi beş ve bir galibiyeti daha aldık. Yapacak bir şey yok. Takım benden ayrılmasaydınız be. Ben arıcığın yanına gitmem lazım. üçe üç takıma destek olmam için. Ben çünkü destek karakteriyim. Kardeşim önüme sen geçeceksin. Ben içeri girmemiz lazım. İçeri girmezsek böyle kaybedeceğiz maçı ya.
Ben biraz satmış gibi oldum orada ya. Kanka mister P gel buraya Leon. Ya Leon nasıl bir fake'tir o ya. Mükemmel. Orada gene aldık. yirmi yediye yirmi bir. Oba Leon gizli sinsi Leon. otuza yirmi dört yeniyoruz. Bu takı bu el ben hiçbir şey yapmadım zaten. Mükemmel ama bu sefer çektim onu. Ağzını burnunu kırdım. Mük. O da öldü. Kardeşim gel buraya. Ha, sana bir daha vurmam yok mu? Gel kardeş. Sana çok sinir olmuşum zaten. Ha, sen gel. Hoppa. Kardeşim biz destek kuvvetiz burada. Nereye gitti o ya? Ölmüş. Mükemmel. Valla dostlar ben oynamadım. Benim takımım taşıdı beni. Hele Penguin'in eline koluna sağlık. Ne oldu ne bitti anlamadım orada. Dostlarım Cin'in özel gücünü de değiştirdim. Can vermeyi değil de bu artı üç yüz hasar vereni aldım. Yani özel yeteneği de olunca verecek ama bakalım. Kardeş sende oto varsa bizde de oto var yani. En azından dedim buradan bir vurmamız yok mu? Şu boksörü bir dövmem yok mu be? Adam adam. Gel sen. Nereye gittin ya? Öldü. Şimdi bakın oyun nasıl alınır. Hemen hemen almaya geliyorum. Şu tareti bir yok edek. Kimi çeksem acaba? Kanka çekemiyorum şu an. Bir yakalarsam. Tuttum. Gel buraya. Mükemmel ama bu buradan çekecek ya. Biraz can dolduralım. Kardeşim benim. Canını yerim senin. Mükemmel atlayış. Ama boksör de orada. Yemin ederim orada nasıl öldüğümü bile anlamadım. Hadi kanka bu maçı satamayız. yirmi iki. Şurada özel yetenek kasıyor. Çok güzel kaçtım. Seni çekmem yok mu? Adam nasıl çektim ama. Adamı evinden aldılar. Kanka vurma be. yirmi dörde yirmi beş. Bir sayıyla mı yenilecektik? Gördünüz dostlar, yani yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yaptım. Alacağız dedik, alamadık. Neyse hızlı bir şekilde ikinci maçımıza girdik. Bu maçı alacağız diyordu. Kuş neredesin? Aha Leon var. Leon nerede? Leon nerede? İttirmem lazım onu. Burada. Canım yok şu an. Karşı takım sıkıntı. Bizim Jesse zaten içeri giremiyor. Leon'u çekmem yok mu? Mük. Güzel, biz öndeyiz kardeşim, bırak onlar gelsin. Şuradan bir darlamamız yok kimse. Bak kardeşim ben yeniyorum. Ağzını burnunu kırarım. Hiç umurumda da olmaz. Mükemmelsin ya. Şu an, şu an güzel tuttuk orayı. Canımı doldurmam lazım.
Dino ölüp ölüp durma. dokuz yedi giremiyorum. Tamam. Leon sen senin ağzını burnunu kıracağım kardeşim. Bekle sen. Seni bir çekmem var, bir de öldürmem var. Göreceksin. Bir canımı doldurayım. Gü, mükemmelsin Dynamike. Adamım var ya, imkan vermedi, imkan. Güzel. Az sayıyla da olsa kazanmak bir şeydir ya. Gel kardeşim gel. Nereye gidiyorsun ya? Seni bir çekmem yok mu? Mükemmel. O da öldü. Kuşu bir tutamadım. Şunu çekeyim. Canını yerim senin ya. Çok güzel. Bir galibiyetimizi daha aldık. Hadi bakalım. Takıma yakın oynayalım. Atıcı karakterimiz olması iyidir ya. Hele Tick burada çok güzel iş yapıyor. Eğer oynamayı biliyorsan. Dur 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 kanka dur, öldük ya. Maşallah Piper'a bak bak. Uzaktan darlıyor seni gidi çakal. Kanka ben buradan oynayacağım, siz oradan oynayın, tamam mı? Şu Piper'a sinir oldum ben. Gel kardeşim. Hep sen vuracak değilsin. Oo, kuşçuk yatmış orada. Bu sefer ne olacak? Ayıcık var. Takım sıkıntı. Şu Piper'ı bir çekmem yok mu? Piper temizledi ya. Bizim alanımız şimdi çok da bak şimdi. Giderken öleceğiz orada. Bu maçı kaybedecek miydik? Şu Piper'ı bir darlamam yok mu? Şu kuş vardı burada bir yerde. Tik sal şunu ya. Ulan oto sıktı gene öldük ya. Ya yazık günah ya. Çok valla sıkıntı ya maçlar. Mükemmelsin. on beş yirmi iki pes etmiyorduk. Şu kuşçuk nerede? Kuş orada. Birini bir çeksem. Kanka direkt öldür. Direkt öldür. Hiç affetme. Mükemmelsin. Şu Piper var. Canım gidiyor ya. Hala canım gidiyor. Sen gel bir. yirmi dokuza otuz nedir ya? Vallahi billahi yirmi dokuza otuz nedir ya? Ya böyle de maç verilmez ya. Başka bir maç. Aa, Penguen gene Penguen denk geldi. Bu Penguen'le biz maç yapmamış mıydık biraz önce ya? O mük. Çok güzel. O ilk atışı kaçırsaydım bitmiştik ya. Sana bir vurabilsem. Mükemmel. Kardeş ben yavaşlıyorum ama ya. Oo kanka o adam bizim orayı basayı tur atmış ya. Hemen alacağız bu maçı. Bırakmak yok. Ardi vur ona. Şu şu adı neydi ya atıcının? Sprout, Sprout. Ha, onu bir çekmem var ya. Mük! Ağzını burnunu kırdım. Yılın çekişini yaptım. Nasıl da öne geçirdi ama bizi. Kardeşim ben çok vururum ha. Aa bak öldün. Buna risk denir. Bir saniye duraksamam az kalsın öldürüyordu. on yediye dokuz öndeyiz. Aa, kuşçuk adamsın. Mekanı kavradınız demek. Yapma ya.
Sprout seni bir daha çekmem yok mu? Kardeşim ölüp ölüp durmayın ya. yirmi on altı. Bak şurada adam var. Ne vurdum be. Sprout'u bir çekebilsem. Bir çekebilsem. Bekle kardeşim. Bir sen onu mister P sen onu dalla kanka. Öldü o. Sprout'u bir çekmem yok mu? Gel kanka. Sprout bizi darlıyordu o. yirmi dokuza yirmi bir öndeydik ama. Gel kardeşim. Hayırdır? Hayırdır kardeşim? Uzaktan vurmak yakışıyor mu sana? Mükemmel. otuz beşe yirmi bir çok güzel bir galibiyet temizinden. Dostlarım mümkün olduğunca keyifli maçlar çıkartmaya çalıştım. Her zamanki gibi bu üçlü mücadelelerde tamamen rastgele takımlarla girdiğim için yani güzel maçlar çıkmıyor açık konuşmam gerekirse dostlar. O yüzden ya hesaplaşma ya çift hesaplaşma daha keyifli oluyor en azından. Ya şöyle yine her zamanki gibi klasiktir. Savaş günlüğümü göstereceğim. Çok mağlubiyetimiz oldu. Bu sefer hani zaten göreceksiniz. Kaybettiğim maçlardan da koyacağım. Hani böyle milim farklarla hani bir sayı iki sayıyla falan kaybettiğimiz maçlar çok oldu. Görüyorsunuz iki zafer var arada. Yenilgi, bir zafer. Yani bu şekilde gidiyor. Genelde zaten iki alıp bir verme gibi maçlar olduğu için. Umarım keyif alacağınız bir video olmuştur dostlarım. En yakın zamanda dediğim gibi BRAWL Pass açacağız inşallah. Yani en yakın zamanda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.